En düşük memur yirmi iki bin liraya almaya başladı. Ama vergi dilimleri belli.
Evet.
yetmiş bin lirada vergi dilimi artmaya başlıyor. yüz elli binde tekrar artmaya başlıyor.
Evet.
Bunlarda bir değişiklik olur mu bu oranlarda? Ya yıl sonuna kadar devam eder mi? Yoksa hükümet ani bir değişiklikle gelir vergisi dilimlerini arttırabilir mi?
E, keşke arttırsa Murat ama geçmiş yıllar tecrübemize göre söylüyoruz. Genelde bu dilimler ocaktan ocağa artar. Ocaktan ocağa normalde enflasyon oranında artması gerekir ki memur, işçi bu dilimlerden ona göre yararlansın ve daha az vergi versin. Ama hükümetin son yirmi yılda gördüğümüz şu, vergi dilimlerini enflasyon kadar arttırmıyor. Daha düşük arttırarak çalışanlardan, yani işçilerden ve memurlardan daha fazla vergi almaya meyilli. Demin dediğin ilk dilim yetmiş bin lira. Bu yetmiş bin lira Ocak ayında yüzde otuz sekiz enflasyonla olur yüz bin lira. Ama gerçekte üç yüz bin lira olması lazım. Bu vergi dilimleri artışı az olduğu için de maliye bunu yıllardır yapıyor.
Doğru.
Çalışanlar daha çok vergi vermeye devam edecekler. Tıpkı K D V'de olduğu gibi.